Önünüzde bir abi var, ona verebilirsiniz.
Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Allah afiyet versin inşallah.
Allah razı olsun cümlemize.
Müsaade ederseniz iki tane sorum olacak hocam.
Buyurun, dinliyorum.
Bir tanesi haram aylarla alakalı. Haram aylarda mesela Kur'an'da okuduğumuz zaman Allah Azze ve Celle diyor ki bu aylarda biraz daha dikkat edin, takva sahibi olun. Haramlardan sakınmayı emrediyor. Bizim toplumumuzda bildiğiniz üzere 3 aylar diye bir tabir var. Haram aylar diye bir tabir yok. Yani bunun ikisinin arasındaki fark nedir? Ne nasihat etmek istersiniz?
Yani şu öncelikle bu haram ayların ne olduğunu, ne anlama geldiğini söyleyeyim. Şimdi haram aylar Allah Azze ve Celle'nin insanoğluna savaşmayı kendisine haram kılmış olduğu aylardır. Şimdi geçmiş dönemde insanlar çapulla, yağmayla geçindikleri için insanların büyük çoğunluğunun can ve mal emniyeti yoktu. Allah Azze ve Celle de insanlara yani indirmiş olduğu şeriatta bari herkesin kendini emniyet içinde hissettiği, kimsenin canında ve malında tehlikeye düşmeyeceği belli aylar olsun. Bu aylarda insan gönül rahatlığıyla ticaretini yapsın, istediği gibi seyahatini yapsın diye olur ki insanlar arasında bir sözleşmeye dönüşür. İnsanlar da Allah'ın bu şeriatını kabul eder ve herkes birbirinden emin olur. Hikmetiyle haram ayları farz kılmış oldu. Aslında haram aylardaki temel gaye şudur. Bunlar Allah'ın yücelttiği aylardır. Bu aylarda savaşmayın. Bu aylarda birbirinize karşı savaş halinde olmayın diye. Fakat bunun şöyle bir istisnası var. Eğer düşman bize haram aylarda saldırıyorsa bizim kendi canımızı malımızı koruma hakkımız var. Ama hiçbir gerekçe yokken birinin bir başka topluluğa haram aylarda savaş başlatması Allah Azze ve Celle bunu yasaklamış. Şimdi bizdeki üç aylar bundan çok daha farklı bir şey. Bizdeki üç aylar daha ziyade insanların kutsal olduğuna inandığı ve kutsal olduğuna inandığı için de oraya özel bir takım ibadetler, bir takım ritüeller ihdas ettikleri, işte oruç, belli oruçlar gibi veya işte Berat kandili gibi, belli kandiller gibi ihdas etmiş oldukları şeyler. Bunların İslam'da aslı var mıdır? Evet, bu üç ay Allah katında değerlidir. Bunu nereden biliyoruz? Çünkü Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bu aylarda normal zamandan daha fazla oruç tutardı. Ramazana bir hazırlık olması hasebiyle Aleyhisselatü Vesselam'ın manevi hayatı bu aylarda biraz daha yoğun olurdu. Burası tamam. Ama Peygamberimizin bu aylara özel bir oruç ümmetine teşri kıldığı veya bu aylara özel bir gece ümmetine teşri kıldığı, buna dair elimizde kendisiyle amel edilecek kuvvette bir şeyimiz yoktur. Bir delilimiz yoktur. Onun için yani bizim toplumdaki bu üç aylar uygulamalarının büyük çoğunluğu, üç aylar diğer aylardan farklıdır yaklaşımı kısmen doğrudur. Ama üç aylara yönelik ihdas edilmiş olan eylemler, sünnet olduğu kabul edilen eylemler, bunların büyük çoğunluğu maalesef şey değildir. Bunların büyük çoğunluğu maalesef söz konusu değildir.